Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PlayStation dört oynayacağız. Arkadaşlar bu PlayStation arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bendeki oyunları göreceğiz. G T A beş var. P E S var. P E S iki bin on sekiz. Hello Neighbor var. Bir de FIFA yirmi var. Biz Hello Neighbor'u oynayacağız sizlerle. Ve oyunu başlatalım. üç kere yapmayı deneyeceğim. üç kere de yapamazsak bu videoma beş beğen, beş bin beğen gelirse yapacağım arkadaşlar. beş bin beğen bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videolarımı takip edip yorumlarda bulunmayı unutmayın. Evet, açılıyor. Siz de ilk, eğer sizin de PlayStation'ınız varsa ilk bu oyunu indirdiğinizde bunun uygulaması var. Oradan indirdiğinizde böyle açılacaktı. Oyun toplu yerden başlıyor. Top attığı yerden. Yani bir şey değil oraları. Reklam gibi. Bu oyunda otomatik kaydetme özelliği vardır. Bu göstergede ekranda gördüğünüzde oyununuz son bir cümleyi okuyamadım. Son bir satır. Devam. Arkadaşlar en üstte devam yazıyor ve ona tıklıyoruz. Böyle saat şekli çıkıyor ve altında üç nokta ile açılıyor demektir. Şimdi oyunumuz başlıyor. Oyunda görevimiz kutulu e, bunun elinden kaçmak. Böyle açtık. Benim şeyimden başlamış arkadaşlar. Şu e, zaten direkt bu evden giriyorsunuz. Şu gördüğünüz üst katı çıkıp mıknatısı alıyorsunuz. O kadar, ben zaten yaptım. Şimdi hemen koşalım. Şu evin arka tarafına gitmemiz lazımmış. Bakalım. Ha, bizde kutu var. Kutuları şuraya dizin diyordu. Şunun üstüne. Olmuyor. Alalım. Ben kutuları dizemiyorum ki. Tamam tamam meseleyi anladım. Şöyle. Şunu da şöyle atalım. Evet bakın. Geliyor mu? O taraf muta. Geliyor. Geliyor kaç. Geliyor. Wilson geliyor kaç. Wilson. Wilson geliyor kaç. Wilson. Bunun ismi Wilson arkadaşlar bu arada. Bilmeyenleriniz varsa onlara dedim.
O şu tarafa geliyor mu? Bakalım Wilson şu anda ne yapıyor? Wilson. Wilson. Wilson beni görme Wilson. Hayır Wilson, ben burada yokum. Wilson. Arkadaşlar bir evine gitmiyor ya. Bahçede nesi varsa bunun. Altın falan mı sakladın? Ver bana altın verme. Hadi git be. Arkadaşlar şu kutuyu Wilson kafasına fırlatacağım. Bakalım yerimizde var mı? Aa, şu kutuyu Wilson kafasına fırlatacağım. Wilson, o kutu senin kafana gelecek. Ye. Ye. Hayır. Yakaladı. Son iki kere deneme şansın kaldı. Yine mıknatıs elinde, yine o kutulu yere gidiyorum. Na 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 na, ben kaçayım. Evet, kutuları dizmişim. Hemen şunun şu köşesine atlıyoruz. Aa. Olmadı. Wilson. Arkadaşlar bu Wilson'dan kurtulmak çok zor. Yani bir kere peşinize takıldı mı bir daha peşinizi bırakmaz. Onu demek istiyorum. Biliyor musun? Yok. Böyle çıkmak da. Az önce ne güzel çıkmıştım ama ya. Dur dur. Aklıma bir taklit geldi. Şu bir tane daha kutu koyacağız. Başka kutumuz da yok ki. Wilson gördü bize. Ana geliyor Wilson. Kaç. Kaç Wilson.
Kaç. Wilson. Yaşlı başlı adamsın. Neden ben kovalıyorum Wilson? Gitti galiba. Ana fake attı. O kafanı indireceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Atamadım. Alalım. Oo. Yaptım ama. Kaç kaç. <laughs> Oh. Becerdim. Kaç. Kaç şimdi. Wilson'dan kaç. Teneke kutu kafa. Hemen görev yapmam lazım şimdi. Wilson'a fake atacağım. Şu taraftan dolanıp. Yok peşime. Evet. Arkadaşlar ben bu bölümü yapamayacağım gibi gözüküyor. Durun Wilson'a kaçayım bir. Bakın Wilson'a bu arada. Göstereyim size Wilson'u. Arkadaşlar ben bu leveli yapamayacağım kesin. Eğer videom beş bin beş bin beğen gelirse bu leveli yapacağım arkadaşlar. Bu arada bunu koldan oynatıyorum arkadaşlar. Şöyle sağa sola falan. Wilson evi şurası da. Göstereyim Wilson evinde. Aa, böyle bir evi var. Bu bizim ev değil tabi. Geliyor. Gel yakala gel. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videolarımı takip etmeyi unutmayın. Zaten yakalandım ben diyene kadar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.